İmparator Konstantin 312 yılında Hristiyanlığa sempati göstermeye başlamıştı. Henüz bu dini tam anlamıyla tanımıyordu. Ancak biliyordu ki kendi egemenliği için önce bir inanç birliği sağlamalıydı. İşte o zaman karar verdi. Tüm piskoposları bir araya getirecek, tartışmaları bitirecek şekilde tek bir doğru inanç tanımlanacaktı. Yıl 325'ti. Yer İstanbul yakınlarındaki İznik olarak belirlendi. Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nun gölgesinde kendi geleceğini kuracaktı. İznik Konsili yalnızca bir tartışmanın sonu değil, yepyeni bir dönemin başlangıcıydı. Konsilün sonunda ortaya çıkan İznik İnanç Bildirgesi, Hristiyanlığın temel inanç metinlerinden biri haline geldi. İsa Mesih, Baba Tanrı'dan doğan, Tanrı'dan Tanrı, ışıktan ışık, gerçek Tanrı'dan gerçek Tanrı'dır. Yaratılmış değil, doğmuştur. Böylece oğul İsa'nın olmadığı bir zamanın var olduğu görüşü reddedildi. Nihai ahlaki mükemmeliyete sahip olduğu kaydedildi. Bu bildirgeyle birlikte Ariusçuluk resmi olarak sapkın ilan edildi.